İnsanoğlunun da Allah vatansız kalmaktan muhafaza eylesin. Nereye gideceksin? Şimdi vatan sistem. Sistem nedir? Masanın başında İslam hukuku. Onu kaldırdılar. Almanya'nın, İsviçre'nin dediğini yapalım. Tamam, Batı norm diyorlar. Evet. Şimdi bakıyorsun burada yanlışlık var. Vay, niye bunu söyledin? Sen vatan hainisin. Ya ben buradaki kağıttaki yanlışı söylüyorum ya. Eğer bunu söyleyenler vatan haini olsaydı, efendim binlerce ulema Çanakkale'de niye şehit oldu o zaman? Yani vatana ihanet eden bir adam vatan için ölür mü? Vatan için ölen alimler, efendim vatan bizim diyenler boğaza bakan villalarda, köşklerde. Sen neredesin? Sen neredesin? Benim dedem şehit olurken sen neredesin? Villalara çökmüşsün, köşklere çökmüşsün. Ondan sonra gerçek vatan sahipleri. Burada yanlış yapıyorsun deyince. Sen vatan hainisin. Ya sistemdeki yanlışı söylüyorum. Eğer sistemin yanlışını söylemek hainlik ise o zaman sen 5 defa bu anayasayı değiştirdin. O zaman 5 defa mı vatan hainliği yaptın? Buyurun o zaman kendine dava aç. Öyle bir tezat yaşanıyor ki anlamak mümkün değil. Yani bunu dün deseydik dar ağacına gönderiyorlardı. Vay sen ne demek istiyorsun? Ya bir şey demiyorum. Madem sistemdeki bir tane yanlışı söylemek vatan hainliği ise sen sistemin hepsini değiştirdin.